Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili öğrenciler, bugünkü ders videomuzla birlikte yeni eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Ben Yavuz Hoca olarak sizlere sosyal bilgiler ve fen bilimlerinde bu sene bol bol 5. sınıf videosu atacağım sevgili öğrenciler. Aynı zamanda Instagram sayfamızı takip edenler için de 8'de 8 bilgi yarışmalarımız başlıyor sevgili öğrenciler. Anneleriniz, babalarınız mutlaka Instagram sayfamızı takip etsinler. Sevgili öğrenciler, bugünkü ilk dersimizde sosyal bilgilerde ilk konumuz sosyal bilgilerden öğrendiklerim ve olayların çok boyutluluğu konusuna bakacağız. Daha önceki senelerde attığım videolarda oldukça güzeldi arkadaşlar. Bunları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Sevgili öğrenciler, basit bir konuyla başlıyoruz. Hızlıca geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, sosyal bilgiler biliyorsunuz bizim 4 ana dersimizden bir tanesi ve aslında sosyal hayatta nasıl davranmamız gerektiğini, günlük hayatta neler yapmamız gerektiğini, geçmişimizle alakalı veya ülkemizin güzellikleriyle alakalı birçok bilgi sahibi olduğumuz bir ders. Şimdi sosyal bilgiler dersinin bize kattıklarını kısaca bir göz atalım. Sosyal bilgiler dersi öğrencileri toplumsal hayata hazırlayan ve onların sosyal yanını geliştiren bir derstir sevgili öğrenciler. Bu dersin asıl amacı dünyayı tanıyan, tarihini bilen öğrencilerin etkin vatandaş olmaları için gerekli bilgi ve beceriyi kazandırmaktır diye söylemiş. Etkin vatandaş nedir? Haklarını bilen ve gerektiğinde onları kullanabilen bir vatandaştır. Eğer ki siz çocuk olarak çocuk haklarınızı biliyorsanız veya yetişkinlerin haklarıyla alakalı bilgi sahibiyseniz o zaman etkin bir vatandaşsınız diyebiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar. Sosyal bilgiler dersinin bize kattıklarını kısaca biz göz atalım. Geçmişimizi, tarihimizi ve kültürümüzü öğreniriz. Biliyorsunuz geçen sene de hatta milli mücadele konusu vardı değil mi? Kurtuluş Savaşı ile alakalı olarak birçok bilgi sahibi olduk. Aynı zamanda Türk kültürü ile alakalı da birçok bilgi sahibi oldunuz. İşte halk oyunlarıdır, yine yemeklerimizdir, bayramlarımızdır. Bunların hepsi bizim kültürümüzü oluşturan öğelerdi. Atatürk ilke ve inkılapları öğreniriz. Yine milli mücadele ünitesinde bunları öğrenmiştik. Ama yine 8. sınıfta, 7. sınıfta, 6. sınıfta yine bu konularla ilgili çalışmalar yapılacak. Kültürümüzü geleceğe taşımak için kültürel öğelerimizi öğreniriz. Vatanını, milletini seven ve bunların varlığı için çalışan bir vatandaş olarak yetişiriz. Arkadaşlar, bizim vatanımız ve milletimiz çok kıymetli, çok değerli.
Geçen senelerde de öğrendiğimiz gibi bu vatan kolay bir şekilde kurulmadı ve birçok sıkıntıyı da hala atlatıyor. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, bu vatanımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Devam edelim. Ekonomik politikaları ve sosyal yapıları biliriz. Nedir arkadaşlar? Geçen senelerde ekonomik faaliyetler değil mi? Tarım, hayvancılık ne nerede yapılır? Yine bu senede daha detaylı bir şekilde öğreneceğiniz bir konu bilgisi var. Yine sosyal yapılar, sosyal yardımlaşmalar, yine sivil toplum kuruluşları, bütün bunların hepsini iyi bir şekilde öğrendiğimiz bir dersten bahsediyoruz. Kendi hak ve sorumluluklarımızı, diğer insanların haklarına saygı duymayı öğreniriz. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Birçok insan günlük hayatta aslında sosyal bilgiler dersinde bu konuyu sanırım tam olarak öğrenememiş. Ama siz siz olun, çok iyi bir şekilde öğrenin sevgili öğrenciler. Kendi haklarınızı iyi bilin, bunları koruyun ama aynı zamanda karşıdaki insanların haklarına da saygı duymayı öğreniniz. Mesela evde çok yüksek sesle müzik dinlemek, evet sizin bir hakkınız olabilir. Ama başka hiçbir insanı rahatsız etmemek koşuluyla bu hakka sahip olabilirsiniz. O yüzden başka insanların haklarına da saygı duymayı asla unutmayın. İnsanların yaşam şekillerini ve ekonomik faaliyetlerini öğreniriz demiş sevgili öğrenciler. Evet, yaşam şekillerimiz değil mi? Ve ekonomik faaliyetlerimizle alakalı birçok bilgi sahibi oluyoruz. Yaşamımızı demokratik kurallar çerçevesinde düzenlemeyi öğreniriz. Biraz önce bahsettiğim şeyleri aynen burada da söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Sosyal bilgilerin bize birçok katkısı var. Bu katkılardan bazılarını burada yer verdik arkadaşlar. Yani yine bu konuyla alakalı bilgi sahibi olabileceğiniz birçok kitap var. Bu konuyla direkt olarak soru çözümü de yapabilirsiniz. Oldukça kolay bir konu. Sosyal bilgiler dersinde neler öğrendiklerinizi bu tarz sorularda aklınıza getirirseniz sorun yaşamazsınız. Bazen işte fen bilgisinde öğrendiklerinizi şıklarda görebilirsiniz. Diğer derslerde öğrendiklerinizi şıklarda görebilirsiniz. Burada aklınıza getireceğiniz şey sosyal bilgiler dersinde ben hangi konuları görüyordum? Bunu aklınıza getirmeniz yeterli. Geçiyoruz ikinci konumuza sevgili öğrenciler. İkinci konumuz olayların çok boyutluluğu ile ilgili. Sevgili öğrenciler, bu konu önemli bir konu. Bu konuyla alakalı çokça soru da karşınıza gelecektir. İnsanları ilgilendiren sosyal, ekonomik, kültürel oluşumlara sevgili öğrenciler olay denir.
Bir olayın birden fazla nedeninin ve birden fazla sonucunun olmasına ise çok boyutluluk adını veriyoruz. Sevgili öğrenciler, ikisinin de olması zorunlu değil. Mesela bir nedeni birçok sonucu veya birçok nedeni bir tane sonucu olması da yine çok boyutluluğu anlamına gelebilir. Burayı karıştırmayın. İkisi de çok boyutlu olacak diye bir şey söz konusu değil. Bir veya birden fazla neden olabilir. Bir veya birden fazla neden veya birden fazla sonuç olabilir. Bir olayın bir sonucu olabileceği gibi birden fazla da sonucu olabilir arkadaşlar. Yani bir neden olabilir, birden fazla neden olabilir, bir sonucu olabilir, birden fazla sonucu da olabilir. İşte bu birden fazla olma durumlarına biz sevgili öğrenciler ne diyormuşuz? Çok boyutluluk diyormuşuz. Hemen bir tane örnekle bu konuyu pekiştirelim sevgili öğrenciler. Şimdi bir tane trafik kazası var değil mi arkadaşlar? Bu trafik kazasının nedenleri var, bir de sonuçları var. Bakın, nedenleri de birden fazla, sonuçları da birden fazla. Ama ben ne dedim biraz önce? Hadi nedenleri bir tane, sonuçları birden fazla olsa da bu yine olayların çok boyutluluğuna örnek verilebilirdi. Şimdi bakalım. Trafik kazasının nedenleri. Ne gibi nedenler olabilir trafik kazasının? Hemen hepinizin aklına gelen durumlardan bahsedelim. Mesela şoförün dikkatsizliği bunlardan bir tanesi olabilir. Veya aracı normalinden hızlı bir şekilde sürmesi olabilir. Şoförün uykusuz olması ve buna bağlı olarak dikkatsiz bir şekilde dikkatini kaybederek yolda seyir halinde olması da yine trafik kazalarının nedenlerinden bir tanesi. Hatalı sollama yapmak ve birçok insanın şu anda yanlış bir şekilde araba kullandığını söyleyebiliriz. Günlük hayatta birçok insanda bunu görebiliyoruz sevgili öğrenciler. Aracın donanımsal arızasının olması, yani herhangi bir aracın arıza vermesinden dolayı da bir trafik kazası yaşayabilirsiniz. Mesela lastik patlaması veya başka bir sebepten dolayı da trafik kazasına neden olunabilir. Bunun dışında birçok şey daha söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatalı çıkışlar, hatalı sollamalar, sinyal vermemeler, bir sürü bir sürü kırmızı ışıkta geçmeler maalesef ki veya alkollü araç kullanmak. Bunlar arkadaşlar trafik kazasının nedenleri arasında gösterilebilir.
Peki bu nedenlerin sonucunda kaza meydana geldi. Peki bu kazanın sonuçları neler? Şimdi onlara bakalım. Hafif ya da ağır yaralılar olabilir değil mi arkadaşlar? Günlük hayatta çokça karşımıza gelebiliyor. Ben de araç kullandığım için çokça görüyorum. Hayati kayıplar olabilir. Evet, ölebiliriz. Bu da bir gerçek. Maddi hasar meydana gelir değil mi? Neden? Çünkü arabamız birçok maddi kayba yol açacaktır diye söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Genel bağlamda bakın arkadaşlar birçok örnek verebiliriz. İşte şehrimize bir fabrika açılması, bir üniversite açılması birçok nedeni var, birçok sonucu var. İşte birçok olay var böyle ve bu olayların çok boyutluluğu üzerine size sorular sorulacak. Burada dikkatli olmanız gereken nokta çok boyutluluk konusu. Birden fazla nedeni de olabilir, birçok nedeni de olabilir. Her olay sizi etkilemeyebilir arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ve aynı olay herkesi aynı derecede etkilemez. Mesela bizim ülkemize, ya bizim şehrimize üniversite açıldı diyelim. 18 yaşına giden bir çocuğu yakından ilgilendirir. Neden? Çünkü üniversite eğitimine başlayacaktır. Ama 5 yaşındaki bir çocuğu veya 70 yaşındaki bir dedeyi, amcayı çok yakından ilgilendiren bir olay söz konusu değildir. Dolayısıyla arkadaşlar her olay sizi aynı derecede de etkilemez. Sevgili öğrenciler, daha öncesinden bilenler vardır mutlaka. Biliyorsunuz videonun sonunda bir tane soru ve onun yorumunu istediğimiz bir soru soruyoruz. Soruyu burada soruyorum. Cevabını yoruma bekliyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi soruyu sizler için seslendireceğim ve ardından videomuzu tamamlayacağız. Mahallemize büyük bir market açıldı. Annem marketin açılmasına çok mutlu oldu. Birçok ürüne ulaşabilecekti. Ancak bakkalımız bu duruma çok üzülmüştü. Sanırım satışları düşmüş. Marketin açılmasına bu şekilde farklı tepkilerin verilmesi hangisiyle açıklanabilir arkadaşlar? Sadece kısa kelimelerle bile yoruma yazsanız yeterli. İlk doğru yanıtı veren, en önce veren kişiyi yukarıda sabitleyeceğim sevgili öğrenciler. Bilginiz olsun ki en azından herkes oradan doğru bilgiye ulaşabilsin. Evet sevgili öğrenciler, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve videomuza ait yorum yapmayı unutmayın. İlk videomuzla burada derslerimize başlamış olduk. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.